Futbolun 200'üne hoş geldiniz. Trabzonspor'un yeni transferini konuşacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alper.
Trabzonspor yeni stoperine kavuştu. Chibuike Nwaiwu diye okunuyor herhalde. Ben daha okunuşunu duymadım televizyonda ama
Evet.
öyle görünüyor.
Biraz ismi zor.
Zor.
Chibuike Nwaiwu.
Ama tam bir futbolcu ismi gibi duruyor.
Muhtemelen öyledir. Evet.
<laughs> Afrika.
<laughs> Afrika'dan gelmiş. Adam yiyen, yani adam yiyen derken sahada adam yiyen bir futbolcu ismi gibi duruyor.
Evet. Stoper ihtiyacı vardı zaten Trabzonspor'un Batagov'un yanında. Yani Savic'in çok sakatlandığından dolayı diyelim. Savic de tabii ister istemez yaşın da getirdiği bir sıkıntı var. Onun yerine eğer Batagov'u satmazlarsa senin dediğin gibi birazdan konuşuruz Batagov'u da iyi bir ikili olurlar diye görünüyor şu an için.
Evet.
Yani
Vallahi evet, önemli konu bence de o.
bir de şöyle değerlendirmelere göre yani aslında biz tabii ki de inanılmaz bir Wolfsberger taraftarı olmadığımız için <laughs> değerlendirmeler öyle.
Evet. Ya şöyle, tabii ki hani Chibuike'yi çok yakından tanımıyorduk yani. Hani bazı hesaplar var.
Evet.
Scout hesapları, onlar oyuncuyu tanıdığını söylüyor. İşte biz de internetten araştırdık. Şu ana kadar neler yaptığını araştırdık, değil mi? Hani onu da burada özetlerini yapacağız açıkçası.
Evet tabii. Yok.
Ben açıkçası burada bu transferde Eren Mert'e güveniyorum. Trabzonspor'un scout ekibine, şefine. İşte zaten bunu son dönemlerde de kanıtladı biliyorsun son transferleri Trabzonspor'un. Hatta Eren Mert'e de Galatasaray'ın bir transfer teklifi yaptığı falan söyleniyordu.
Aynen.
O da bu arada Karabükspor'un Rahle'yi sinesinden geçmiş bir isim. Karabükspor'da görevliydi önceden.
Seversin.
Scout ekibinde değildi. Başka bir görevi vardı. Oralardan buralara gelmesi de tabii bizi de mutlu ediyor kendisinin. Yani dediğim gibi şeyi bir kere parlak Eren Mert'in yaptığı bu scoutingle getirdiği oyuncuların verdiği verim ortada. Belki Ulai'den işte söylenen en büyük parayı kazanacakları 35-40 milyon eurolara yakın bir transfer gelirine ulaşabileceği söyleniyor Trabzonspor'un. O nedenden dolayı şimdi Chibuike'ye negatif bakmak açıkçası elden gelmiyor. Bir bildikleri vardır diyoruz. Ama buradaki soru aslında biraz da işte Batakov'la mı oynayacaklar yoksa Batagov gidiyor mu?
Evet.
Bence Trabzonsporlu taraftarların akıllını Karıştıran noktalardan birisi de budur diyorum. İstersen şey yapalım. Biz bundan konuyu azade bırakıp şey yapalım. Nedir onun adı? Oyuncuya biraz bakalım. Araştırdıklarımızı paylaşalım. Ne dersin?
Tabii işte bu iki aslında stoper oyuncusu ama baktığımızda defansif orta sahada oynamış, orta sahada oynamış. Merkez orta sahada. Yani aslında Joker gibi kullanabilir
Evet. Ya 3 bölgede işte hem stoper hem 6 numarada dediğin gibi ön libero'da.
bölgede.
Hatta bazen daha ileride de oynatıldığı olmuş kariyerinde.
Aynen.
Birazdan o verileri de paylaşırız. Oyuncu Türkiye'ye geldi. Transfer tamamlandı.
5,5 milyon euro diye.
22 yaşında.
Evet, 5,5 milyon euro.
5,5 milyon euro bir bedel ödeyecek. İşte Avusturya basını daha fazla söylüyordu ama KAP açıklaması yapıldı değil mi? 5,5 olarak.
Evet, öyle yapıldı.
O net doğru bilgi odur diyelim.
Yani
22 yaşında Nijeryalı, Onuachu gibi <laughs> 1.93 boyu var. Hoca biliyorsun bazı maçlarda Onuachu'yu stopere çekmişti.
gerek kalmayacak herhalde.
Şimdi gerek kalmadı.
<laughs>
Onuachu'nun bir benzerini, bir kopyasını, ana pozisyonu stoper olan bir kopyasını buldu. Alternatif pozisyonunu söyledik. 6 numara oynuyor. Hatta bazen daha ileride oynuyor dedik.
Evet.
Fiziksel açıdan güçlü bir oyuncu. Şey de bekleniyor. Hava toplarında hakimiyetini bekliyoruz zaten. Yani oyuncuyla ilgili araştırmalar yaptığımızda 3-4 takımın da aslında radarında olduğunu gördük. Fransa Lig 1'den başında olmak üzere. Leverkusen, değil mi?
Tabii onların da görüntüde armaları var. Leverkusen, Leeds United, Lens, Lille ve Strasbourg beşlisi.
Evet. Aynen. Aynen öyle.
Yani bu sene de olur. Önümüz geçen senelerde de bir ilgi duymuşlar ama kısmet Trabzonspor'a diyelim. <clears throat> Tabii burada da yani şu da çok iyi bir yaklaşım, optimist bir yaklaşım olur.
Evet. Bir de
Yani Leverkusen'lerinden aldı falan. Öyle değildir büyük ihtimalle de. Ama ilgileri olmuş zamanında yani bu takımların. Belki 5,5 milyon euro, işte 6 milyon euro vermek istemediler oyuncuya.
Evet. Ama hani aslında bazen de işte bu yatırımların karşılığını alabiliyorsun.
Evet.
Hani 5,5 belki ya bu arada öyle bir transfer şey var ki piyasası var ki işte Fenerbahçe Guendouzi 30 milyon euro, Galatasaray Singo sene başında getirdi. 35'e mi aldı Singo'yu? Kaça almıştı? 33'e mi almıştı?
Evet, yani çok büyük bir
Bu paralar hani aslında çok normal paralar oldu.
saçmalık yani ortalarda dönüşen paralar biraz bayağı yüksek.
Evet.
Yani 5,5 milyon euro Artık ucuz diyorsun yani mesela.
Böyle eskiden şey vardı, oyun oynardın, simülasyon oyunları. Bu paralara dönerdi. Derdin ki ya ne kadar gerçeğe aykırı. O paraları şu an gerçekte görmeye başladık. İşte Musaba'yı 5 milyon euroya aldı Fenerbahçe. Çok ucuz falan diyoruz. Bu oyuncudan da eğer sen 15-20 milyon euro kazanacaksan ileride aslında 5 milyon euro da çok büyük bir yatırım değil.
Evet. Değil değil.
Bir bilgi de şöyle, Uluslararası Spor Çalışmaları Merkezi var, CIES. Football Observatory diye ismi işte.
Geçiyor.
Orada Avrupa'nın 5 büyük ligi haricinde oynayan en iyi 23 yaş altı savunma oyuncularından birisi olarak seçildi oyuncu. Bu da yani aslında bir şeylerin göstergesi.
Evet.
Oyuncu hakkında dünya futbol kamuoyunun beklentileri bu yönde oldu. Oyun özelliklerini şöyle anlatalım. Hani dediğimiz gibi biz oyuncuyu çok izlemedik. Sadece bir derleme.
Evet. Şu 7-8 milyon euroluk kısımda oyuncunun oralara çıkmış olduğunu gösteriyor yani. 5,5 aldı ama biz onun için yani 7-8 milyon eurolara kadar görmüş değeri. Transfermarkt değeri herhalde.
Evet.
Evet.
Aynen.
Oyun karakteri buyur.
Oyuncu özelliklerini söyleyelim, karakterini söyleyelim.
Hı hı.
Ya fiziksel yapısından bahsettik.
Evet.
1.93 boyunda bir oyuncu. Ama oyuncunun zaten oyunu okuma yeteneği de öne çıktığını da söyleyebiliriz. Ki bir savunma oyuncusunun daha fazla 6 numarada kullanılması, bazen hatta daha ileride 8 numarada kullanılması filan çok da kolay işler değil.
Sağda.
Bu da oyunun okumasını, işte futbolu bildiğini gösteriyor. Pas dağıtımında çok başarılı olduğu söyleniyor. Doğru pozisyon almasının iyi avantajlarından birisi olduğu söyleniyor. İşte olgunluğu, liderlik hissi, defansif orta saha oynayabilmesi sayesinde de taktiksel bir esneklik kattığı oyuncunun.
Söyleniyor.
Ya şimdi düşünsene, öyle bir maç olacak. Belki Batagov, Savic önlerinde şeyle çıkacaksın. Bir Fenerbahçe deplasmanı, bir Galatasaray deplasmanında.
Nwaiwu. Tabii canım öyle.
Chibuike ile çıkacaksın.
Öyle.
Bu da oyuncunun aslında Fatih Tekke'ye katacaklarından birkaçı.
Bence de. Ya o konuda elini rahatlatacaktır. 1-0 öndesin. Geri çekilmek istiyorsun. En azından böyle bir oyuncun var. Bir stoper daha alıp onu öne atabilirsin. Ya da üçlü belki oynayabilir. Savic daha düzgün olduğu zamanlar. Sağ stoper Nwaiwu, sol stoper Batagov, Savic ortada. Belki o da denenebilir, değil mi?
Evet, evet.
Yani şu an
Aynen öyle. Ya Fatih Hoca bence bir hamle oyuncusu da katmış oldu takımına.
evet. Taktiksel genişliğini bence yakaladı bu oyuncuyla Fatih Hoca.
Evet.
Tabii kendi bilir. Üçlü mü oynar, dörtlü mü oynar, beşli mi oynar?
Ama şeyi de görmek lazım. Yani hani Trabzonspor'un gerçekten işte Batahov'la devam edilecek mi, devam edilmeyecek mi? Bu oyuncu derinlik mi katacak?
Evet.
İşte hani elini güçlendirmesini mi sağlayacak? Yoksa direkt ilk 11'de Savic'in ortağı mı olacak? Tandem ikilisi mi olacak? Onu da görmek gerekiyor.
Tabii.
İkinci kısımda da istersen şuraya da geçelim hızlıca.
Avusturya Ligi'ndeki defans oyuncularıyla karşılaştırılması bu.
Evet, evet. Yani şimdi ilginç veriler var.
Evet.
Bizim aldığımız sitede Chibuike daha çok orta saha gibi yansıtılmış. İşte savunmacılarla kıyasladık. Savunmacılara göre pas arası yapmasında en iyi.
Evet.
%100 olması en iyisi olduğunu gösteriyor. Ne dedik bu oyuncunun ayağı kuvvetli, değil mi?
%96.
Oyun okuması iyi. İşte pas şeyi, accuracy nedir?
Pas oranı, başarılı pas oranı.
Başarısı, oranı, başarılı pas oranı neredeyse işte ilk 5'te %96.
Evet. Ya 100 kesin ilk 5'tedir. Avusturya Ligi'nin en iyi pas atan 5 stoperinden biridir.
Evet, ilk 5'te. Aynen öyle. Uzun top başarı oranına baktığımızda da o 84 ile işte yine ilk 5'te, ilk 10'da olan oyunculardan birisi.
84. Aynen.
Top uzaklaştırmada %74 ancak ikili mücadelede %20.
Evet.
Hava toplarında aslında 1.93'lük bir oyuncudan beklentimiz hava toplarının çok iyi olması.
Daha iyi olması.
Ancak %38'de kalmış. Şeyde de %37'de ikili mücadelede.
Aynen. Aslında 1.93 için değil mi?
Ya,
Sen dediğin de doğru. Alt taraftaki yani kötü oranlar aslında daha iyi gibi tahmin edersin. Üst tarafı <laughs> iyi olanları da kötü tahmin edersin ama burada tam tersi bir oyun sergilemiş.
aynen. Tam tersi bir şey var. Ya oyuncuyu ben çok merak ettim açıkçası.
Evet, inanılmaz.
Hani bir an önce de izlemek istiyoruz. Bir de şunu gösterelim. Bu da kariyeri boyuncaki şey sayıları.
Oynadı. Evet, oynadığı mevkiler.
Oynadığı bölgeler. Yani stoper 45 maça çıkmış. 6 numara olarak da 29 maça çıkmış. Orta saha olarak da 18 maça çıkmış. Yani aslında her yerde oynatabilmiş teknik direktörleri oyuncuyu.
Aynen öyle.
Ya dediğimiz gibi bak işte şey kelime vardı ya, versatil.
Versatil.
Tam buraya uygun. Versatil.
Tam bir versatil oyuncu.
İşte şey, joker oyuncu. Yeni tabirle de versatil bir oyuncu. Her yerde oynatabilecek Fatih Hoca. Bence daha çok stoper oynatacaktır. Çünkü son senelerinde daha çok stoper oynamış. Geçmiş yıllarda daha fazla diğer bölgelerde oynamış.
Muhtemelen hoca da onu stoper özellikleri için transfer ediyordur.
Bir de son maçta Galatasaray'a 4-1 yenildiler. Ya oradaki defans hatalarından sonra bu transferin gelmesi bence biraz rahatlatmıştı. Yani Bataho bile bir tık geride kaldı o maçta. Tabii Galatasaray ve Fenerbahçe ayrı bir olay bu ligde. Hani ona karşı belki böyle oynadı diyebilirsin ama işte onu da yenmek istiyorsan daha iyi bir defans yapman lazım.
Evet.
Onu yapamadı Trabzonspor. Hem Bataho'la hem Serdar Saatçi ile. Ya Bataho'nun tabii kötü günü de olabilir. Adam her maç iyi oynuyor sonuçta. Bir maçta da kötü günü olsun. Ama yanında mutlaka daha iyi bir stoper olması lazımdı.
Evet.
O da umarız gelmiştir Trabzonspor.
Ya işte evet, ben hani tüm konuştuklarımızı özetlemek gerekirse benim bu transferde birinci güvenim Trabzon'un çok iyi işleyen scout ekibi, scouting sistemi. İkincisi Fatih Hoca. Üçüncüsü de bu oyuncunun araştırdığımızda duyduğumuz olumlu referanslar. Ve dediğin gibi bu adamla da alakalı en önemli konu şu: farklı bölgelerde oynayıp farklı bölgeleri yedekleyebilecek bir oyuncu. İşte Savic Batahov'u yedekleyecek, değil mi?
Tabii.
6 numarayı yedekleyecek. Yeri gelecek bir tık ilerisi orta sahayı yedekleyecek. O nedenden dolayı bence katkı verecektir. Ama bekleyelim, görelim. Nice isimli oyuncular gelip başarısız olurken tanınmayan oyuncular da ligimizde çok başarılı oldu. Umarım bunlardan birisidir ve ben bunun doğru bir transfer politikası olduğunu da düşünüyorum. Trabzonspor'da bu nedenden dolayı kutluyorum.
Ağzına sağlık o zaman. Ekleyeceğin de bir şey yoksa yavaştan kapatalım. Başka transfer videolarında da görüşmek üzere diyelim seninle. Hem Trabzonspor'a hem de Chibuike'ye hayırlı olsun diyelim.
Aynen öyle.
Buraya kadar izleyen Trabzonsporlu seyircilerimiz de varsa beğenirse ve kanala abone olursa seviniriz.
Öyle.
Herkese iyi haftalar.
İyi haftalar.